E, Osimhen konusu şimdi İtalya basını e, biraz detay da verelim. Onlar zaten bahsetmişler. Şimdi Arabistan'ı Suudi Arabistan'da ya da Arap Yarımadası'nda oynamak ilk tercih değil. Bunu her yayında söylüyoruz. Ama ben şunun altını hep çiziyordum. Bir kez daha çizeyim. E, şu an yayıncısı olduğumuz turnuva Amerika'da bittikten sonra şu an İngiltere Premier Ligi'nden ve Avrupa'dan istediği teklifleri rakam olarak alamıyor Osimhen. Oradan gelecek Neom ve Al Hilal kulübünden daha yüksek gelecek teklifler için bir kez daha düşünecek. Transferde hiçbir zaman keskin konuşup asla olmaz demek doğru değildir. Hepimiz çok tecrübeliyiz bu konuda. O yüzden bu süreç devam edecek. Ben ilk günden beri Osimhen konusunda e, bu transferin Galatasaray açısından çok kuvvetli olduğunu düşünmediğimi söyledim. Geçtiğimiz günlerde Sayın Başkan Dursun Özbek, e, bu arada o da bir operasyon geçirdi.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim, evet.
Geçmiş olsun diyelim buradan kendisine.
Öyle mi? Haberim yok,
Evet.
Evet.
geçmiş olsun. Ee, Beşiktaş ikinci Başkanı Hakan Daltaban'ın da amcası vefat etmiş.
E, başarılı geçti operasyonu.
Hakan Daltaban'a da başsağlığı diliyorum.
Başsağlığı dileyelim.
Başsağlığı dilemiş oldum. Şöyle e, Osimhen konusunda Juventus iddiaları hep kapatılıyor üstü ama şimdi Vlahovic için hem Suudi Arabistan'dan bir ilgi var hem de La Liga'dan bir ilgi var. Eğer Juventus şu an Tudor'la beraber çok fazla para harcamak istemiyor. Kadrodan bazı oyuncuları göndermeyi düşünmüyor. Ancak Vlahovic'in satışı gerçekleşirse Arabistan'dan ilgilenen ve La Liga'dan ilgilenen bu iki takımdan birine o zaman yetmiş beş milyon euro değil yüz milyon euroya yakın bir bütçeyi Osimhen teklifiyle Juventus Napoli'ye iletecek. Orada tabii ki Napoli'nin kararı biraz belirleyici olacak ama Osimhen'in Galatasaray'da kalma ihtimali süreç geçtikçe artıyor gibi söylense de benim bilgim o yönde değil. Çünkü bugüne kadar zaten kararını vermiş ve açıklamış olması gerekiyordu. Galatasaray yönetimi de artık Osimhen'in cevap vermesi için doğru baskıyı kurdu.
Şimdi sana aslında o soruyu sorarken bir anlamda Galatasaray yönetimi de yani Osimhen Osimhen konuşulurken bir avantajı da var Galatasaray yönetiminin. Niye? Çünkü basın olarak bizler de, değil mi? Farkındaysanız bak isimler sorduğumuzda çıkaramıyoruz, çıkmıyor. Neden? Çünkü Osimhen, Osimhen, Osimhen. İşte o bahsettiğim o sürpriz bir anda Osimhen kararını verdi. Bakmışsın akşam Galatasaray'da e, yönetim farklı bir isim bildirimini yapmış. Yani böyle bir süreçte yaşayabiliriz diye tahmin ediyorum ben.
Evet.
Açık söylüyorum yani. Böyle bir beklentim var.
Bu soruna bir soruyla, bu tespitini soruyla yönlendirebilir miyim? Sevgili Kutlu'ya sormak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi isimleri tekrar eder misin kaleci gündeme gelenleri?
Petrovic, Lucas Perri, Ter Stegen.
Petrovic, Petrovic yükselen bir isim. Yani şu anda herkes fark etti.
Evet.
Çok keşke olsa.
Evet.
Yani Türkiye'de iyi bir kaleci gelmiş olur. E, Ter Stegen, Barcelona'nın kalecisi.
Evet, Barcelona kalecisi.
Başka? E, Ali Alisson mümkün değil zaten.
Lucas Perri. Alisson Becker mümkün değil abi.
Hayal. Şimdi şöyle, hep konuşulan isimler bilinen ve yıldız isimler. Yani işin kolayı. Ver parayı, iyi bir kaleci al, toparla noktasında. Ee, Beşiktaş, Galatasaray Muslera'yı neyle getirmişti?
Lorik Cana takasıyla.
Loristan'a takasıyla.
Takasıyla. Yani e, bugün Avrupa'da çok büyük değildi.
Bu konuştuğum isimler kadar popüler bir isim değildi.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Acaba, soru soruyorum.
Tabii tabii.
Acaba Galatasaray Şimdi Muslera sürecini dışarıda bırakmadı. Hatırlıyorum başkan giderken dedi ki Muslera bizimle çalışmaya devam edecek dedi. Şimdi Sayın Dursun Özbek'e soruyorum. Muslera bizimle çalışmaya devam edecek derken bu dönemi mi kastetti? Kaleci konusunda yardımcı olacak mı? Yani Güney Amerika'daki futbol anlayışı Güney Afrika Amerika'daki çok başka bir seviyeye gitti. Bizim yayınladığımız maçlardaki performanslarını görüyorsun. İnanılmaz formdalar, kalite arttı, rakamlar inanılmaz, iyi oyunculara inanılmaz rakamlar ödüyorlar. Yani öyle çok uygun rakamlar, uygun bir lig değil yani. Standart orada da para yükseldi. Acaba diyorum Galatasaray sağa gösterip sol mu vuracak? Hep bu kadar yıldızın etrafında dolaşılmasını da çok şey görüyorum. Yani biraz şaşırtıcı görüyorum.
Abi kaleci için hata yapma lüksü yok ama. Şampiyonlar Ligi ayarında istiyor Okan Hoca. Çünkü e, hmm. geçtiğimiz sezona da baktığımızda transferde Galatasaray hatalı hamleler yaptı.
Bir sürpriz çıkmaz diyorsun yani.
Şu an için çıkacak gibi değil.
Yani mesela Frankfurt taraflarından falan
Ben kim bahsettiğini biliyorum ama e, <laughs> yok abi.
Şimdi tabii şöyle bir olay var. Galatasaray'da Osimhen transferi aslında bir anlamda geçtiğimiz sezon yapılan transfer hatalarının üstünü kapattı. Bunu da atlamayalım. Yani e, boşaltılan, e, hatta bir önceki sezon değil mi?
Kesinlikle.
E, Ziyech'ler, Zaha'lar artık yani bu sezon yani Osimhen'in bu rakamlarını konuştuğumuz ortamda böyle bir lüksü yok.
Çok fazla. Beğenilmeyen Angelino şu an rekor bir transfer bedeliyle Suudi Arabistan'a gidecek.
İşte yani bunları bunları da göz ardı etmememiz lazım.
Unutmayalım. Yasin şunu da unutmayalım. Galatasaray kadrosunda yabancı oyuncu sayısına bakıyorsun. Dönecek çok fazla oyuncu var. Zaniolo, Köhn, Victor Nelsson, Matias Ross. Bu oyuncular kadroda düşünülmeyen isimler. Bunun dışında geleceği belirsiz olan çok fazla oyuncu var. Kim bunlar? Bunlardan bir tanesi Jelert. Bundesliga'dan sekiz artı iki, on milyon euroluk bir teklif var. Kabul edilme ihtimali yüksek ama iki bin üç doğumu olduğu için buna dikkat ediliyor. Çünkü gelecek yıl yabancı kotasında bu belirleyici olacak.
Evet, o kural da önemli.
E, Frankowski geçen yıl transfer edildi. Dün Fatih abiyle burada biraz konuşmuştuk. Frankowski konusunda yüzde elli yüzde elli kamp performansı belirleyici olacak. E, oyuncunun oradaki takıma uyumu, göstereceği e, belli bölgelerdeki grafik Frankowski'nin geleceğini belirleyecek.
ter, tercüme, hayır bu, bu yorumuna tercümemi de söyleseydin
Aslında geçtiğimiz sezon birçok maçta olumlu
Evet, tercümesi de Fatih abinin daha iyi bir opsiyon, daha iyi bir oyuncu olursa Frankowski ile yollar ayrılacak şeklinde Fatih abinin
hani.
ama aslında geçen sene Frankowski için e, belli maçlarda güzel şeyler konuşmuştuk yani performansla ilgili.
yorum. Rize maçı çok iyi oynadı.
E, tabii belki hani kamp gördükten sonra durum daha farklı olabilir. Yani biraz bunu da göz ardı etmemek lazım.
Evet. Ya bu arada sistem çok değişti.
Ara transferde gelen oyuncuların e, nadirdir yani böyle yüzde yüz hemen takımda katkısı.
Bence bence kötü oyuncu değil ama e, ne istediğinize bağlı. Nasıl bir takım kurmak istediğinize bağlı.
Okan Hoca Sacha Boey istiyor abi profil olarak.
Şimdi yani yani Sacha Boey'i e, daha önce de istemiyordu, sonra istiyor. E, onda da başka şeyler vardı, yanlış anlaşılmaz falan dedi, dendi. E, olabilir ama e, Şey, Okan Hoca yeni göreve başlamadı değil mi Galatasaray'da? üç yıldır orada. Yani Frankowski e, transfer edilirken, Yele transfer edilirken sanırım e, onay verilmiştir hoca tarafından diye düşünüyorum. Yani Galatasaray yönetimi hocaya rağmen oyuncu almaz diye düşünüyorum. E, ama Frankowski'den bir şey çıkar mı? Evet, bence kötü oyuncu değil. Yani sadece biraz özgüven, biraz şans, biraz daha takım oyuna adapte olması. Bir de Galatasaray'ın oyunu e, çok değişik. Çok farklı dinamiklerle oynuyor. Orta sahayı çok güçlü tutuyor. Geçişler farklı. Biraz daha kanat organizasyonları çok güçlü değil. Ama Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksanız ve başarılı olmak istiyorsanız bütün unsurlarınızla dört dörtlük her alandan, üç dört mevkiden, hem orta sahadan hem kanatlardan hem e, e, ekstra bindirmelerle, çizgi organizasyonlarıyla, e, ikinci, üçüncü bölge geçişleriyle çok iyi işler yapmak zorundasınız. Aksi takdirde sadece e, Osimhen'e ya da e, ileri uç elemanlarının, oyuncuların performansıyla sonuç alamazsınız.
Bu arada tabii İleri demişken Morata e, olmayacak diye düşünüyoruz artık. Ve Sara konusunda da e, bir elden çıkarma durumu, yüksek bonserviste satış durumu.
Şöyle. Hayır. Yani Okan Hoca mutlak kadroda kalmasını istiyor Gabriel Sara'nın. Aston Villa ve Leeds United ilgileniyor. Resmi teklif henüz gelmedi. Ancak Okan Hoca kesinlikle satılmasını istemiyor.
Tabii canım, yani Şampiyonlar Ligi'nde hedef kovalarken de şimdi her gelen teklifi satayım para yüksek deyip satamazsın yani.
Yasin, orta sahasını sayalım Galatasaray'ın. Kerem Demirbay ayrıldı. Lemina, Lucas Torreira, Gabriel Sara, Mertens futbolu bıraktı ve Berkan Kutlu. Şampiyonlar Ligi oynayacaksınız. Eyüp Aydın var, Yusuf Demir var.
Hatta tak, takviye lazım yani hatta yani.
Ama yani Galatasaray, Salih Özcan'ı Galatasaray takip ediyor.
Satma, satmayı bırak. Evet.
iki bin yirmi altıda kontratı bitecek. Ee, ve Berkan Kutlu da artık oynayacağı bir takıma gitmek istediği için eğer doğru bir bonservis bedeli talep edilirse Salih Özcan'ı kadrosuna katmak istiyor. Sadece durumunu öğrendi. Bir diğeri sol stoper hamlesi yapacak. Lucimi ismi konuşuluyor. Kulübün istediği rakam yirmi sekiz milyon euro.
İsim bir daha söyler misin?
Lucimi.
Müslüm, evet.
Bologna'nın stoperi yirmi sekiz milyon euro isteniyor ama ben e, Türkiye'yi tercih edeceğini pek düşünmüyorum. Galatasaray örneğin Ahmetcan Kaplan için bilgi aldı. Oyuncunun maaş talebi biraz daha beklenen düzeye gelirse Ahmetcan Kaplan için de girişimde bulundu.
Hem yerli e, tercih olarak da avantaj.
Evet. Ama sol stoper takviyesi Galatasaray'da mutlaka gerçekleştirilecek. Sané dışında ben beş takviye, beş transfer birden bekliyorum. Morata'yı sordum. Şöyle söyleyeyim. Osimhen süreci belli olmadan Morata'nın gidişine izin verilmeyecek. Bu çok belirleyici bir süreç. Morata gitmek istiyor. Ayrılmak istiyor. Ee, ama Galatasaray yönetimi bir ücret ödedi. Galatasaray yönetimi bir Osimhen konusu belirlenmeden, iki de bu e, o, o, yani bahsettiğim organizasyonda para kazanmadan Morata'nın ayrılışına izin vermeyecek. Burada Galatasaray'ın eli güçlü.
Peki şimdi Morata'nın aslında ayrılışını konuşuyoruz ama yani Osimhen'in olmadığı bir ortamda e, iyi dönmüş bir Icardi, e, Morata ikilisi e, düşünülemez mi Galatasaray'da? Çünkü bahsettiğimiz oyuncu da evet Osimhen'in çok gölgesinde kaldı.
Düşünülemez. Düşünülemez.
İspanyol milli takımının e, oyuncusu.
Benzer oyuncular.
Yani yapı itibariyle, tarz itibariyle daha kibar, daha teknik oyuncular birbirlerinin alternatifi e, olabilir ancak. Birbirlerinin tamamlayıcısı olmazlar. Oyun zengini için her şey gücünüz vardır. E, oyuncu e, Dünya Kupası'na gitmek istiyor. İspanya'yla dünya şampiyonu olmak istiyor ve o kadroda yer almak istiyor. Bunun için de oynaması lazım. Hiçbir hoca şu anda bu kadar rakipleri de varken e, oynamayan bir oyuncuyu ancak on bire düşünmez, yedek düşünür. Morata da bu ihtimali ortadan kaldırmak adına e, hazır İspanya milli takımının golcüsü olduğu için de devam etmek istiyor. Oynamak istemesini saygıyla karşılıyorum. Kimse şey diyemez ama şöyle de bir durum var.
Katılıyorum tabii.
Ben eğer oyuncu ikna etmek istesem kalması için şunu derim. Yani Icardi'nin durumu belli değil, zaten sen oynarsın. Evren de kutuda şey söylüyor sürekli. <laughs> Kaptan olacak Icardi. Icardi'nin olduğu yerde Icardi oynar, sorun çıkar yaklaşımında. Ee,
Yani bu şeye döndü Fatih Doğan.
Yok, ben sorun çıkar demiyorum ama Icardi varsa Icardi
Birine gidip e,
onu, onu ben
oynar.
sen böyle <laughs> ikisini de farklı aynı yöntemle e, onun yerine sen oynarsın, onun yerine sen oynarsın diyerek motive etme olayı.
ekledim. Icardi'nin. Osimhen, Osimhen farklı bir tarz. Osimhen'deki enerjik dinamizm, e, rakibi yıpratma, üçüncü bölge baskısı, e, bitmek, tükenmek bilmeyen enerji, her iki ayıyla da gol atma becerisi, ön direk, arka direk e, kovalamaları, bunların hepsi Icardi'de yok. Farklı bir oyuncu ve Galatasaray bu tadı aldıktan sonra e, Icardi'nin yerine değil ya da Icardi benzeren bir adamla değil, tam tersi Osimhen veya da Osimhen'e benzer bir isim üzerinde e, fotoğrafı ya da puzzle'ı tamamlar diye düşünüyorum.